Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir şal modeli hazırladım. Çiçekli, çeyizlik yapabileceğiniz güzel bir model. Şimdi bu modelimizin yapılışını anlatacağım sizlere. Modelin hem ön yüzü hem de arka yüzü aynı şekilde iki yönde de kullanabilirsiniz. Şimdi bu modeli çıkartırken angora ip kullandım. altı numarada tığ kullandım. Şimdi modelimizin yapılışını göstereyim sizlere. Evet, şimdi şalımın başlangıcı için yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektikten sonra bir defa tığımın başına sarıyorum. İlk zincirime batarak üçlü bir trabzan yapıyorum. üç defa da çıktım. üç tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Şimdi tığımın başına doluyorum. Halkamın içine dört defa sararak bir tane fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Fıstığı kapattım. Arada dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Tekrar aynı yuvaya batarak bir tane daha fıstık yapıyorum. Toplamda bu halkamızın içine aralarda dört zincir çekerek dört tane fıstık yapacağız. Fıstığı topladım, kapattım. dört tane zincir çekiyorum. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Topladım, kapattım. Son fıstığımızı yapıyoruz. dört tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Topladım, kapattım. Şimdi bir tane zincir çektim. Tığımın başına sarıyorum. Aynı halkamın içine üç defa da çıkarak üçlü bir trabzan yapıyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Birinci çiçeğimizi yaptık. Şimdi devam edelim. altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Döndüm. Tığımın başına bir defa sarıyorum. Fıstıkla zincir arasına batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum.
Arada hiç zincir çekmiyorum. Şu iki fıstığın arasına yuvamı sabitliyorum. Bu da ikinci sıranın yuvaları olacak. dört tane zincir çekiyorum. Yanındaki iki fıstığın arasına bat-, batıyorum. Tekrar dört zincir. Bir diğer iki fıstığın arasındaki zincire batıyorum. Şimdi hiç zincir çekmeden fıstığı yaparken üç tane zincir çekmiştim. Bu zincirin hemen böyle tepesine batıyorum. Burada üçlü bir trabzan yaptım. Şimdi bir yuvada buraya oluşturacağız. Arada üç zincir. Tekrar aynı zincirin içine batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. İkinci sıramızda da yuva oluşturduk. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Örgümün arka yüzüne döndüm. Şimdi buradaki yuvamın içine yine çiçek yapacağız fıstıklarla. bir, iki, üç, dört. dört defa sardım. Fıstığımı kapatıyorum. Arada dört tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içine toplam dört tane fıstık olacak şekilde yapıyoruz. Aralarda hep dört zincir çekiyoruz. Fıstığımı kapattım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Son fıstığımı da buraya yapıyorum. Topladım, kapattım. Şimdi devam ediyoruz. Hiç zincir çekmeden buradaki zincir çektiğim boşluğa batıp sık iğne ile modelimi sabitliyorum. dört zincir çekiyorum. Bir diğer yuvaya zincirimi sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden hemen kenardaki yuvaya batarak burada yine çiçek yapacağız. dört tane fıstık yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. Arada dört tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere fıstık yapıyorum.
Aralarda hep dört zincir çekiyoruz. Kapattım. dört zincir çektim. Dördüncü fıstığımı da yapıyorum. Topladım. Fıstığı kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını sarıp aynı yuvaya üç defa çıkarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın ikinci sıramızda bu şekilde yaptık. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. Şimdi tekrar yuva yapacağız. Tığımın başına sardım. Yine fıstıkla zincir arasına batarak üçlü bir trabzan yapıp burada yuva oluşturuyoruz. Hiç zincir çekmeden iki fıstık arasına yuvayı sabitliyorum. dört tane zincir, bir sonraki yuvaya zincirimi sabitledim. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Bir diğer yuvaya zincirimi sabitliyorum. Şimdi hiç zincir çekmedim. Tığımın başına sarıp bu ortada bir tane yuvam var. Oraya ikinci yuvamızı kuruyoruz. Üçlü trabzan yaptım. Arada üç zincir. Yine aynı yuvaya batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yaptım. İkinci yuvamızı da buraya oluşturduk. Yine hiç zincir çekmiyorum. İki fıstığın arasındaki zincire yuvayı sabitliyorum. dört zincir çekiyorum. İki fıstığın arasındaki zincire sabitliyorum. dört zincir, bir diğer yuvanın içine zinciri sabitledim. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Fıstıktan önceki zincirim vardı burada. Onun üzerine batıyorum. Burada üçlü bir trabzan yaptık. Arada üç zincir çekiyorum. Şimdi üçüncü yuvamızı da buraya yapıyoruz. Aynı yere battım. Tekrar üçlü bir trabzan yaptım. Bakın birinci yuva burada, ikinci yuvamız burada, üçüncü yuvamız da diğer kenarımızda. Şimdi dört tane zincir çekiyorum.
Tekrar çiçek yapacağız yuvalara. Tığımın başına sardım. Bu yuvamıza da aynı bu şekilde fıstıklarla çiçek yapıyoruz. dört defa sardım, kapattım. dört zincir, bir fıstık. Fıstığı kapattım. Tekrar dört zincir, bir fıstık. Kapattım fıstığı, topladım. dört zincir çektim. Şimdi bu yuvaya sonuncu fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Fıstığı yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden hemen yanındaki yuvaya modelimi sabitliyorum. dört zincir, hemen yanındaki boşluğa zincirimi sabitledim. Zincir çekmeden tığımın başını sardım. Şimdi ikinci yuvamıza tekrar fıstıklarla çiçek yapacağız. bir, iki, üç, dört. dört defa sardım, kapattım. Arada dört tane zincir çekiyorum. Yine yanına üç tane daha fıstık yapacağız. dört tane zincir çekiyorum. Şimdi dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. Evet, son fıstığımı da yaptım. Topladım, kapattım. Yine hiç zincir çekmiyorum. Yanındaki boşluğa modelimi sabitledim. dört tane zincir çekiyorum. Bir diğer boşluğa zincirimi sabitledim. Zincir çekmedim, tığımın başını sardım. Kenardaki yuvama yine fıstıklarla çiçek yapıyorum.
Kapattım. dört zincir, bir fıstık. Kapattım. dört zincir, tekrar fıstık. Kapattım. Yine dört tane zincir çekiyorum. Son fıstığımı da yapıyorum. Kapattım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine batarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Kenarlarımın düzgün olması için trabzanları yapıyoruz. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. Tekrar yuva oluşturacağız. üç, dört, beş, altı. Örgümün arka yüzüne döndüm. Fıstıkla zincir arasına batarak burada bir tane yuva oluşturuyorum. İlk yuvamı buraya yaptım. Hiç zincir çekmeden yanındaki boşluğa yuvamı sabitledim. dört zincir, yanındaki boşluğa sabitledim. dört tane zincir, yine hemen yanındaki boşluğa zincirimi sabitledim. Şimdi zincir çekmiyorum, tığımın başına sardım. Şu ortada bir tane boşluğum var. Buraya bir tane yuva yapacağım. İkinci yuvamı buraya yapıyorum. Arada üç zincir. Tekrar aynı boşluğa batarak V şeklinde bir yuva yapıyorum. Yine hiç zincir çekmeden iki fıstığın arasına yuvamı sabitledim. dört zincir, iki fıstığın arasına zincirimi sabitliyorum. dört zincir, bir sonraki iki fıstığın arasına sabitledim. Yine zincir çekmeden tığımın başına sardım. Burada tek kalan boşluğumun arasına üçüncü yuvamı yapıyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Arada üç zincir. Yine aynı boşluğa batarak üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi üçüncü yuvamızı da buraya, buraya yaptık. İki fıstığın arasındaki boşluğa yuvamı sabitledim.
dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa zincirimi sabitledim. dört zincir, hemen yanındaki boşluğa zincirimi sabitledim. Zincir çekmiyorum. Tığımın başına sardım. Fıstıktan önce çektiğimiz zincirin tepesine batıyorum. Burada üçlü bir trabzan yapıyoruz. Arada üç zincir. Tekrar aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bu da dördüncü yuvamız oldu. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. dört tane zincir çekip üzerine yine bu şekilde çiçekler yapıyoruz. Oldukça kolay bir model. Metot hep aynı. dört, beş bu şekilde büyüyerek devam edecek. Çok kolay bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.